Ve fi rivayetin lehu, gene İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. İnne şeytane yahduru ahadakum inde kulli şeyin min şe'nihi. Gerçekten çok önemli. Hiç şüphesiz şeytan sizin her birinize her bir işinde hazır olur. Her bir işimizde şeytan yanı başımızda. Evet, şeytan bir insan uzmanı, insanı çok iyi tanıyor. İnsanı hiç terk etmiyor, hiç boş bırakmıyor. Her işinde, her anında onun yanı başında. Her an onu çeldirmek için bir fırsat kolluyor. Bu da Efendimiz tarafından böyle çok çarpıcı biçimde ifade edilmiş. İnne şeytane yahduru ahadakum inde kulli şeyin min şe'nihi. Hatta yahdurahu inde ta'amihi. Yemek yerken bile şeytan onun yanındadır. Bakar, gözetler, kollar, bir fırsatı çıksın düşsün de efendim bunu çeldireyim, bunu efendim tökezleteyim diye. Fe izâ sakatat min ahadikumul lokma, birinizin elinden lokma düştüğü zaman fel yumit ma kâne biha min eden, üzerindeki o tozu toprağı gidersin. Fel ye'kulha, ve onu yesin. Ve la yeda'ha şeytan, onu şeytana terk etmesin. Evet, demek ki yemek esnasında bile şeytan insana musallat. İşi bu. Sadece yemek esnasında değil, her işimizde. Bunu hakikaten insan sürekli böyle bilincinde tutabilse, bir şey konuşacakken kendini tutabilir, bir şey yapacakken yapmayabilir, kendisine mani olabilir. Bunun şeytanın hoşuna giden bir şey olup olmadığını tefekkür etse mesela, bu tabii zor bir şey hakikaten. İnsanın hayatın her anında, yirmi dört saatin her karesinde, attığı her adımda, söylediği her sözde, yaptığı her işte şeytandan mı değil mi diye muhasebe ederek yapması zor bir şey. Ehlullah'ın işi bu ancak. İşte bu murakabe bahsi geçti daha evvel Riyazus Salihin'de. İnsanın otokontrolü bırakmaması, Allah Teala'nın kendisini her an görüp gözetlediğini bilmesi, yanı başında bir de çeldiricinin bulunduğunu unutmaması, evet, son derece önemli.